İzninizle.
Irmak Hanım. Merhabalar. Ben Yasemin'in dersleriyle ilgili konuşmak için gelmiştim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yo, hayır. Merak ettim sadece her şey yolunda mı diye.
Yasemin durumu gayet iyi. Öğretmenler de memnun kendisinden.
Çok sevindim.
Atlas Hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Müsaadenizle.
Tabii tabii lütfen. Siz işinize bakın.
Görüşmek üzere Irmak Hanım.
Hı hı. Tabii. Konuşalım mı biraz?
Tabii.
Ya tamam dedim ya. Ya o kadar parayı bir çırpıda nereden bulayım ben? Tamam. Ha ne? Tamam anladım. 2 gün. 2 gün ver bana tamam.
Şöyle geçelim mi?
Olur.
İyi misin?
Nasıl olmamı bekliyorsun?
Bir şey beklemiyorum.
Ama ben bekliyorum Atlas. Sorularıma cevap bekliyorum artık. Neden aramadın beni?
Senin de dediğin gibi. Her yerden engellemiştin. Son çare eski usul mektup yazdım sana.
Mektup mektup diyorsun da nerede bu mektuplar o zaman?
Yalan mı söylüyorum Irmak?
Bilmiyorum Atlas. Bilmiyorum, onu sen söyleyeceksin. Bunca zaman arayıp sormayan biri olarak sen söyleyeceksin onu.
Mektupların sana ulaştığını ama cevap vermediğini düşündüm. Bana öfkeli dedim. Haklı dedim. Ama inatla yazmaya devam ettim. Peki sen niye hiç arayıp sormadın?
Geldim. İstanbul'a. Evinize.
Adresi nereden aldın?
Arif Hoca verdi. Ülfet teyze kovmaktan beter etti beni.
Hiç haberim olmadı. Adresi babam verdi ha.
Efendim Bekir.
Arif Hoca, bak ben senin sözünü dinledim.
Ne diyorsun sen Bekir?
Hani bana dedin ya, bir daha kapıya gelme, çok kızarım diye. Ben de kapına dayanmak yerine telefonda söyleyeyim dedim.
Ee?
E'si şu, atölyede olanlar hiç ama hiç hoşuma gitmedi. Bir daha tekrar etmesin, çünkü ben de çok kızarım. Benim babam lafının ikiletilmesinden hiç hoşlanmazdı. İkincisini söylemek yerine kalkar kendi yapardı. O aralıkta gözüne girmek için çok ufak bir zamanım var. Uyanıksan yakalarsın. Biz böyle büyüdük. Şimdi ikimizin bildiğini birbirimizden saklamanın bir anlamı yok. Anlayacağın Arif Hoca, beni ikiletme. Bir dahaki sefere kendim yaparım. Toy bir delikanlıya bırakmam. Evlat acısı yaşamak istemezsin, değil mi? Ne derler bilirsin. Allah düşmanımın başına vermesin. Çok zordur.
İyi dersler hocam.
Esra Hocam. Esra Hocam bir saniye.
Buyurun müdür bey.
Atlas Hoca'yı gördünüz mü acaba?
Bahçede müdür bey. Irmak Hanım geldi.
Teşekkür ederim.
Atlas bak. Ben buraya sadece yılların hesabını sormaya gelmedim. Evet merak ettim. Ediyorum da. Neden diyorum hala. Ama daha önemli bir soru var.
Neymiş o soru?
Ne istiyorsun? Yani benden. Açık açık söyle. Söyle ki ben de bileyim. Ona göre bir karar vereyim artık.
Karar vereyim derken Bekir'i mi kastediyorsun?
Konumuz bu mu Atlas? Ben sadece artık senden duymak istiyorum. Bunca yıl ümitle beklediğime değdi mi? Değecek mi? Annemi üzdüğüme, onca insanı karşıma aldığıma, bu kadar kırıldığıma değecek mi bilmek istiyorum.